Mutlu akşamlar. Şapkadan tavşan çıktı. Elayis Tavşan Samsunspor için geliyor. Ertan Süzgün'ün son dakika bir haberi vardı. Ona istinaden biz de hızlıca canlı yayınımızı açtık ve Elayis Tavşan'ı sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Bu transfer nasıl yansır? Bu transfer neler getirir? E, Samsunspor'a ne kadar katkı sağlar? Bunları sizlerle birlikte konuşmaya çalışacağız elbette. Çok önemli bir transfer. E, Elayis Tavşan e, hem e, Türk pasaportuyla ilerleyen dönemde e, yerli statüsünde oynayabilecek olması hem de Samsunspor'un kanat e, oyuncularındaki ya da kanat bölgesindeki sıkıntısını minimale indirecek olması sebebiyle Elayis Tavşan transferi oldukça önemliydi. Biz de hemen yayınımızı açtık. Şimdi yayına başladığımızın Twitter'ı de e, atalım. Pek tabii e, burada e, en önemli şeyi unuttuk ama tabii hızlı bir yayın olduğu için e, yayının e, ismini değiştirmeyi unuttuk. Onu da yapalım. O da çok uzun bir zamanımızı almayacaktır. Hemen girelim şuradan ve e, yayınımızı da e, buradan toparlayalım. Onun da ismini değiştirelim arkadaşlar. Sizlerle konuşurken tweetimizi de attık. Elayis Tavşan özel yazalım programımıza da başlık olarak. Evet, yayınımızın ismini de değiştirdik ve evet, şu an an itibariyle yayınımızda hiçbir sıkıntı yok. Tweetimizi de attık. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yayınımıza Özcan hocam geldi, hoş geldi. Doğan kardeşim geldi, hoş geldi. Teşekkür ediyorum. E, transfer haberini alır almaz, duyar duymaz hemen yayınımızı açtık. Şapkadan tavşan çıktı. Canlı yayın başladı dedik. Linkimizi de bıraktık. Özcan hocam da hemen almış gelmiş. Kuzeyli elli beş hocam da gelmiş. E, hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum keyifli bir yayın olacak. Herkes bugün keyif alacak. Çünkü bayağı bir zamandır e, hepimiz e, transfer bekliyorduk. E, transferde gelişme bekliyorduk. Bu manada tavşan haberini görünce hemen dedik ki biz neden yayına girmiyoruz? Bizim şu an yayına girmemiz gerekiyor. Bizi yayına sokan haberde e, Ertan Süzgün'ün e, bu tweet'i oldu. E, bildirim gelir gelmez geldik diyor Kuzeyli elli beş. E, yine Özcan Hocam da bildirimle beraber geldi. Tavşan iş yapar. Tavşan iş yapar hocam. Tavşandan yana benim hiçbir sıkıntım yok. Ee, biraz daha böyle insanlar şu an tabii kurulu bir yayın olmadığı için, haber vermediğimiz için kimseye e, çok fazla böyle insanlar şu an gelmediler. Birazdan e, hem işte İstanbul tarafından, İstanbul'daki arkadaşlardan, yine medya mensuplarıyla görüşmelerden birkaç done var. Onları paylaşacağım.
E, bu sözleşme üç yıl mı dört yıl mı, daha mı kısa daha mı uzun, buralara gireceğiz biraz daha. Oyuncu, oyuncu işte İstanbul'a geliyor. Bu birazcık e, mevzu olmuştu. Neden İstanbul'a geliyor gibi e, sormuşlardı. E, şimdi oralara da bir gireceğiz. Oralara da bir toparlamaya çalışacağız. Orada da net olmamakla beraber e, bazı bilgiler var. Bunları da sizlere aktarmaya çalışacağım. E, çünkü transfer çok taze. E, şu an e, hani son bir saat içerisinde artık her şey netleşti ve bizler de bunun ardından bir yayınla sizlerle beraber olduk. Pek tabii biz, biz yayınımızı yaparken unutmayalım. Bizim emeğimize saygı duyan, bizle beraber yol yürüyen güzel bir sponsorumuz var arkadaşlar. Sevgili Beltan Rent-A-Car'a teşekkürlerimizi edelim. Tüm kiralık araç ihtiyaçlarınızda Beltan Rent-A-Car sizlerle birlikte ve bu bağlamda en ufak bir ihtiyacınızda lütfen benim yayınımdan geldiğinizi de söylerseniz ben ayrıca keyif duyarım, kıvanç duyarım. Bunu da belirtmiş olayım ve tekrar Beltan Rent-A-Car'a e, teşekkürlerimizi sunmuş olalım arkadaşlar. Evet, transfer sezonunun başından beri biliyorsunuz daha genç oyuncular olan Ali Dabra ve Saykuba ile sözleşmeler imzalanmıştı. Ardından yerli rotasyonunu güçlendirmek için İrfan Can Eğribayat ve Yalçın Kayan'la yine sözleşmeler imzalanmıştı. Toplamda dört transfer yapmıştı Samsunspor. Ama iki oyuncu zaten akademiden hali hazırda Samsunspor bünyesine geldiği için, katıldığı için çok transfer kıymeti görmemişti. E, bu bağlamda bakınca da e, Samsunspor'un en önemli transferleri, en çok konuşulan transferleri hep e, Yalçın Kayan'la İrfan Can Eğribayat olmuştu. Ama bugün hepsinin önüne geçen bir transfer var diyebiliriz. Çünkü Elayis Tavşan özellikle Hollanda'da yaptıklarıyla, N E C formasıyla gerçekleştirdikleriyle e, İtalya gördü. İtalya Avrupa'nın ve dünyanın en önemli liglerinden bir tanesi. Orada boy gösterme fırsatı buldu ki biz geçtiğimiz yayınlarda Samsunspor transfer gündemindeki isimlerin işte istatistiklerini değerlendirdik. E, oyuncuların videolarını izlemeye çalıştık. Tabii ki videolar e, hep maçın en cafcaflı anlarıyla dolu. Çok bir şey anlamak mümkün değil ama oyuncunun tarzını anlamak, biraz da keyifli vakit geçirmek için videoları da izlemiştik. Orada hep gözümüze Elayis Tavşan'la ilgili şu çarpmıştı. Gerçekten bileklerine çok hakim, e, adam eksiltmeyi çok iyi becerebilen, hızlı, atletik ve dar alan becerisi de yüksek bir oyuncu. Yani mesela Musaba geniş alan oyuncusuydu. Alan buldukça Musaba bir şeyler yapıyordu. Ee, ama Elayis Tavşan tam tersi. Dar alanda e, çok kaliteli işler yapabiliyor. Sürpriz şutlar çıkartabiliyor. İnanılmaz keyifli bir sol ayak içi var. Ee, yani çok lezzetli bir sol ayak içi var. Ee, izlemek insana keyif veriyor. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Ee, bunun yanı sıra yani kanat playmaker olarak da kullanılabilecek bir oyuncu. E, oyun görüşü, oyunu yönetmesi ve yönlendirmesi de oldukça iyi Elayis Tavşan'ın. Yani Samsunspor'a e, kesinlikle katkı sağlayabilecek bir oyuncu olacağını düşünüyorum.
E, yorumlara biraz bakmak istiyorum. E, Kuzey elli beş sponsor bulmuşsun diyor. Var ama yetmez. Daha fazlası lazım. E, aklınızda olsun. Sponsorluk görüşmelerine açığız. Eğer sizin de e, bu tip yönlendirmeleriniz olursa çok memnuniyet e, duyarım. Özcan Hocam diyor ki Yalçın gayet iyi. E, Chiputa ne durumda? Chipito dediğin herhalde Kapemba. Kapita Kapemba'dan bahsediyorsun. Önce Yalçın'ı cevaplayalım. Yalçın evet e, iyi bir maç çıkardı ama sonuç olarak rakip çok da böyle e, baz alıp e, dikkate alıp da Yalçın'ı sanki böyle bütün sezonu kurtaracak e, e, personellerden ya da oyunculardan biri gibi görmemizi sağlamamalı. Yanıltabilecek bir rakibimiz vardı. Ama her şeye rağmen tabii ki e, güzel bir başlangıçtı Yalçın adına. E, Kapemba'da son durum e, yani orada teklif yapıldı. Samsunspor beklemeye geçti. Samsunspor bir buçuk milyon euro önermişti. E, Radomiak ise iki buçuk milyon euro artı sonraki satıştan yüzde on beşlik bir satış e, pa- satıştan pay e, talep etmişti. Bu noktada bazı e, ayrı düşmeler oldu. Samsunspor teklifini masaya koydu ve geri çekildi. Hani bundan sonra e, Samsunspor'un ya teklifini iyileştirmesi gerekiyor ya da Radomiak'ın e, tamam biz bu teklifi kabul ediyoruz deyip bir buçuk milyon euroya oyuncuyu serbest bırakması gerekiyor. Ama çok da e, öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Ben Kapemba transferinde olumsuza, negatife daha yakınım bir güncelleme olmazsa. Yalçın Gençler Birliği maçında on birde başlar mı? Beni şaşırtmaz açıkçası. Yalçın e, Gençler Birliği maçında on bir başlarsa olabilir. Olabilecek bir ihtimal. Gençler Birliği kadrosu nasıl olur demiş e, Vedat e, Vedat Bey. Yani e, şimdi Gençler Birliği kadrosunda mesela ben Tavşan'ın olmasını beklemiyorum. Transfer bence yetişir. Yani Samsun'da çoktan e, Elayis varmış olur. Samsun'da olur. E, ama Thomas Hoca'nın biliyorsunuz bazı e, duruşları var, e, kararları var. Çok fazla takımın dengesini bozacak işler yapmamaya dikkat ediyor. O yüzden uçaktan inen adamı direkt Gençler Birliği maçına götürüp de on birde şans verir mi? Bence vermez Thomas Hoca. Onu belirtmekte fayda var. Samsunspor'la otuz dört son zamanlarda iyi değil deniyordu. E, ne diyorsun? Evet, bir istikrar problemi vardı. Pek uyum sağlayamadı işte e, İtalya'ya. E, bunun sonucunda da işte e, kiralama oldu. İşte kulübüyle çok fazla böyle e, uzunca bir vakit geçiremedi ve yolu Samsun'a e, düştü. Zaten İtalya Serie A'da iyi bir performans sergilese e, Türkiye'ye e, gelmesini beklemek biraz hayalperestlik olur. E, birçok kişi Elayis Tavşan'ı zaten e, konsol oyunlarından ya da işte e, bu Wonderkid listeleri olur ya, UEFA açıklar, ne bileyim L'Equipe açıklar, marka açıklar. O listelerde yer alan bir oyuncuydu bundan yedi sekiz sene önce. Ee, eğer bu oyuncu Serie A'da da iyi bir performans sergileseydi Hollanda'nın ardından e, tabii ki Türkiye'ye gelmesi çok daha kolay olmazdı. Bunları kabul etmek gerekiyor.
Ee, Pyrospek Erkut hocam hoş geldin Erkut kardeşim. Tavşan aldık kaplumbağalara selam diyor. Güzel bir göndermede bulunuyor. Eyvallah güzel insan. <laughs> Yani e, Erkut'un e, her bir kelimesinde espri var, nükte var ama hepsinin de içi dolu bu arada. Onu da belirtmekte fayda var. Özcan hocam, Elayis bu sezon yabancı kontenjanında oynayacak. Kapemba etkilemiyor muydu? Etkilenmiyor muydu bu durumdan? Şimdi Elayis'te şöyle bir şey var arkadaşlar. Elayis Hollanda pasaportlu ama e, baba tarafından Türk olduğu için Türk pasaportuna başvuru hakkı var. Eğer bu başvuru hakkını kullanırsa e, prosedür bir beş altı ay sürüyor. Ama iki üç yıl önce Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı bir kararla e, mavi kart çıkartılabiliyor. Yani geçici Türk pasaportu yerine geçen bir belge çıkartılabiliyor ve bu belgeyle Elayis Tavşan da on beş gün içerisinde mavi kartlı bir oyuncu olup e, yerli kontenjanında oynayabiliyor. Bunu daha önce biliyorsunuz. Kerem Demirbay geldiğinde Galatasaray yapmıştı. E, o da Türk asıllı Almandı. Elayis Tavşan da Türk asıllı Hollandalı bir futbolcu. Yani e, kuş taşa çarpmaz da Samsunspor burada e, çığırtkan bir şekilde Elayis Tavşan için acilen e, mavi kart talep ederse bence hiçbir problem olmadan Elayis Tavşan yerli kontenjanında Samsunspor formasıyla top koşturabilir. Bunu belirtmekte fayda var. Adem Karataş diyor ki Yalçın bileklerine hakim görüntüsüyle beğeni kazandı. Kesinlikle öyle ama rakip işte dediğim gibi birazcık ee, çok da böyle ciddiye alabileceğimiz bir takım değildi. Şimdi kelimeleri seçiyorum. Ali Ağa'ya da saygısızlık yapmak istemiyorum. Dün hafta içi e, öğlenin birinde stadyumlarını full doldurmuş, takımlarını desteklemeye gelmiş bir sürü insan, Ali Ağa F K'lı taraftarlar vardı. Ya bunun o, o takım içinde, Ali Ağa içinde kötü bir şey söylemek istemiyorum. Sadece seviyeleri bizim seviyemizde değil. Ee, Kuzeyli elli beş Tavşan umarım Ercan Kara gibi bir şey çıkmaz kral. Yani çok büyük sürpriz olur benim için de. Ben e, Elayis Tavşan'dan öyle bir şey çıkarsa e, hayal kırıklığım bayağı büyük olur. Benim beklentim çok yüksek diyebilirim Elais'ten. E, Elais'e en fazla maçı seyrettirirler diyor. E, ben de öyle bekliyorum açıkçası sevgili Adem. E, Doğan abi X'te D M'ye bakar mısın demiş. Hemen bakalım. X'te D M'mize bakalım. E, Doğan kardeşimiz bize ne göndermiş? Sanıyorum bir son dakika haberi var. Ee, evet. Evet. Şimdi bak. İşte bu inanılmaz bir helper, inanılmaz bir asistan. Şimdi bakın, Can Armando Güner diye bir oyuncuyu Galatasaray e, gitti. E, Mönchengladbach'tan getirdi. Tamam mı? Samsunspor'da İtalya'dan gitti. Elayis Tavşan'ı getirdi. İkisi de Avrupa'da top koşturan Türk asıllı oyuncular. Ee, Galatasaray e, Can Armando Güner için mavi kart başvurusunu, yani Can Armando Güner'in Türkiye Cumhuriyeti kimlik ve mavi kart işlemleri tamamlandı. Oyuncu Süper Lig'e gelirse Türk statüsünde oynayabilecek.
Bakın, Can Armando Güner ismi bir on beş yirmi gündür piyasada var. on beş yirmi gün içerisinde Can Armando Güner'in, Türk asıllı e, Alman futbolcunun mavi kartı çıktı. Pasaportu değil bakın, mavi kartı, ama bu Türk statüsünde, yerli statüsünde oynaması için yeterli. Samsunspor'da Elayis Tavşan için böyle yapacak ve Elayis Tavşan da yerli kontenjanında oynayabilecek. Sevgili Doğan'a da teşekkür ediyorum. Bu hızlı bir şekilde bana destek verdiği için, yayına katkı sunduğu için var ol Doğan kardeşim. Payrospek Ali Ağa Göztepe değil miydi Gürkan'ım? O olaylar başka olaylar Erkutçuğum. Yine dokunduruyorsun. Ee, Kuzeyli elli beş Tavşan hazır mı geldi? Ee, şu sakatların olduğu dönemde adaptasyon süreci e, yaşar mı? Verim veren adam lazım. Ya bakın, bu soruların içi şimdi Kuzeyli elli beş sen bütün ihtimalleri verip soruyu sormuşsun ama söylediğin her ihtimal olabilir. Evet, e, verim e, lazım bize. Gelen kişiden, gelen oyuncudan hemen verim almamız lazım. Ama e, bu ne kadar olur, ne kadar olmaz bilmiyoruz. Bunu görmemiz lazım. Elayis Tavşan'ın bir şehre inmesi lazım. Samsun'un bir havasını alması lazım. Thomas Reis'la tanışması lazım. Takımla bir havayı teneffüs edip ondan sonra Elayis Tavşan'ı değerlendirmek gerekiyor. Şu an için e, ne desek e, biraz yarım kalacak. Ama Elayis Tavşan'ın mevcut yetenekleri, e, mevcut e, potansiyeli çok şey vaat ediyor. Bunu söylemekte fayda var bence. E, o yüzden de Elayis Tavşan hakkında bence e, sadece şu an heyecanımızı koruyalım. Ben çok heyecanlıyım. Kendisinden e, önemli derecede beklentim var. Bence e, Samsunspor'a çok büyük katkılar verecek. Türkiye'de de çok konuşulan oyunculardan, transferlerden bir tanesi olacak Elayis Tavşan. E, tabii burada e, bir de şöyle bir durum var. E, Samsunspor'un uzun vadeli sözleşmeler imzaladığını biliyoruz oyuncularla. E, yani İstanbul tarafından duyduğum kadarıyla Samsunspor'un bu yüz bin euro artı istendi. E, Yüksel Başkan bir durdu. Transfere çok da koşmadı, bekledi. Kendi isteklerini kabul ettirmeye çalıştığı dönemdeki geçerli sözleşme dört buçuk yıldı. dört buçuk yıllık sözleşmenin e, kabul edildiğini, onun üzerine bir anlaşma olduğuna dair teyit edilmemiş bir duyum bilgisi var. Ben de e, onun dışında bu yüz bin euro diretilen konuda e, yönetim mi kabul etti yoksa Elayis Tavşan cephesi mi e, geri çekti o isteğini? yüz bin euroluk ek talebini istemedi de bu anlaşma tamamlandı. Orada şu an net bir şey yok arkadaşlar. Orada ne desem e, yanlış bir bilgi vermiş olurum. O yüzden onu bekletiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Elayis Tavşan e, İstanbul'a gelecek haberleri çıktı ama bu gece e, gelme ihtimali de olabilir. Yani Samsun'a e, bu gece de gelebilir. Yani yarın kesin Samsun'da olur. Yarın Samsun'a gelir Elayis Tavşan. Ama e, bu gece mi olur, yarın sabah mı olur orada emin değilim. Beklentimi sorarsanız da bu gece gelmesini bekliyorum. E, bu gece Samsun'da olmasını e, bekliyorum Elayis Tavşan'ın. E, yine yeni bilgiler geldikçe güncelleyeceğiz. Hepsini konuşacağız. Sizlere aktarmaya çalışacağız. Ee, Bali Sarısı otuz beşte e, aramızda, o da eyvallah şeklinde bir cevap yazmış. Sevgili Erkut, işte bak geliyorsun, dokundurmalar yapıyorsun. otuz beşli kardeşimizi burada e, üzmüş olabilirsin. Özür dilemeni bekliyorum Erkut'cum. Bütün Göztepe'lilerden özür dile. Hiç yakışmıyor sana Erkut'cum. Evet, devam ediyoruz e, yayınımıza. Şimdi Elayis Tavşan'ın gelmesinin ardından şimdi kanattaki oyuncularımızı düşünelim. Koulibaly uzun bir süredir yoktu zaten. Emre Kılınç en son yine sakatlık geçirdi. E, Mart sonuna kadar büyük ihtimalle Emre Kılınç aramızda olmayacak. E, yani onun dönüşü dönüşü sezonu bile sıkıntıya girdi diyebiliriz Emre Kılınç'ın. E, Koulibaly'yi söyledik. E, önemli bir sakatlık e, geçirdi ve hala daha tam olarak sahalara dönemedi. Hatta takımla çalışmalara bile yeni başladı e, Tanguy e, Coulibaly. E, bunun dışında e, biliyorsunuz Alfonso Sosa orta saha merkezinde oynayan bir oyuncu gibi e, lanse edilse de, genel popülaritede böyle bilsek de sol kenarda da oynayabilen bir oyuncu, sol önde de oynayabilen bir oyuncu. Yine onu da orada kullanamıyoruz maalesef. Çünkü o da uzun bir zaman e, uzun bir zamandır sakat. Bunun dışında e, biliyorsunuz Eyşan'ımız e, o da Musaba gitti. E, takımı bırakıp gitti yani. E, çok da konuşulacak bir şey yok. Gittiği yerde de zaten sakatlık geçirdi daha dün. E, Musabba da olmadığı için şu an kanatlarda oynatacak bir tane bile oyuncumuz yok. Yani Saykuba oynuyor. Daha dün sözleşme imzalayan on sekiz yaşındaki genç bir Afrikalıya emanet ettik E, kanat rotasyonumuzu. Ya da direkt olarak kanadımızı, zaten rotasyon yok orada. E, böyle bir atmosferde herkes şunu istiyor açıkçası. Ben e, mesajlarda da görüyorum. Yani öyle hissediyorum. E, Elayis Tavşan'ın direkt olarak çat diye pazar günü saat on yedide Eryaman Stadyumunda Gençler Birliği'ne karşı Samsunspor forması giymesini bekliyor herkes. Bunu hissediyorum. Böyle olduğunu düşünüyorum. Ee, ama ben Thomas Reis'ın e, takıma bu kadar yeni gelmiş bir oyuncuyu direkt çat diye alıp on bire koyabileceğini çok düşünmüyorum arkadaşlar. Onu belirtmiş olayım. Ee, o kadar da e, kolay değil Samsunspor forması giymek mesajını Thomas Reis oyuncu kim olursa olsun en başta bir verir arkadaşlar. Onu belirtmekte fayda var. Hemen e, şuradan şunu bir açalım arkadaşlar.
Şimdi Doğan, bir son dakika varsa yine bana iletmeyi unutma güzel kardeşim. Son dakikaları bana sürekli at. Ben de tam bu sırada hemen Time'a bir bakmak istiyorum. Time'da bir son dakikamız var mı? Eğer son dakika varsa onu da sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Capita'yı soruyorlar bana Twitter'dan da ama Capita'yı biraz önce açıkladım arkadaşlar. Capita'da Samsunspor'un teklifiyle bir buçuk milyon euro. Radomiak'ın beklentisi iki buçuk milyon euro. bir milyon euroluk bir fark var. E, bu farkın üstüne bir de e, bu farkın üstüne bir de yüzde on beşlik sonraki transferden pay istiyor Radomiak. Böyle olduğu için e, pek tabii e, transferde bir durma noktası var. Çok da olacakmış gibi hissettirmiyor artık o transfer. Yani Capemba biraz negatife yakın. Sanki Schalke Marke işleri de hikaye. Schalke'nin de öyle bir parası yok. Schalke çok büyük bir mali krizde arkadaşlar şu an. E, tüm bunlar e, önümüze düştüğünde maalesef ki şunu görüyoruz. Capemba benim çok yüksek olduğum bir oyuncu, olumsuza yakın. Yani olmayacak gibi duruyor. Tabii burada Samsunspor'un e, şöyle bir durumu da olabilir. Son dakikalarda, son birkaç günde eğer kimseyle anlaşılamazsa belki biraz daha zorlanabilir. Adem Karataş iki milyon euro teklif edilse, yani anlaşma zemini aransa bence iki milyon euro ile masaya gidilse ya en kötü iki yüze, iki iki yüze falan anlaşılır ya bence. Ee, çok da böyle Allah belanızı versin iki buçuk milyon euro yoksa bu oyuncu da yok falan diye bizi kovacaklarını düşünmüyorum. Radomiak da e, böyle bir satış yapmayı ister diye düşünüyorum. Yani akıllıysa, mantıklıysa yönetimi ister çünkü ellerinde e, bu fiyatları ya Polonya Ligi için falan iki milyon euro, üç milyon euro çok büyük paralar. E, o ligdeki takımlar için devasa ücretler. E, Radomiak'ın bu parayı bir şekilde e, kabul edeceğini düşünüyorum ben ama biz de diretiyoruz biraz sanki. Karşı tarafı biz de yıpratmaya çalışıyoruz. E, olursa ben Capemba transferine çok daha yükseğim bu arada. Yani Capemba e, hem dar alan hem geniş alan becerisi olan, son vuruş e, becerisi olan, bunun yanı sıra e, etrafındaki oyuncu grubuna da önemli alanlar açabilen çok çok özel bir oyuncu. Keşke Capemba olsa. E, Capemba'yı e, hem izlediğim videolarda hem biliyorsunuz Polonyalı bir gazeteci arkadaş davet ettik. E, o da inanılmaz bir Capemba anlattı bize. Hem profesyonelliğiyle hem takıma olan aidiyetiyle. E, mesela hep şu örneği veriyorum. Musaba'nın Samsunspor'a göstermediği aidiyeti Capemba Radomiak'a gösterdi. E, Capemba daha fazla para kazanmak için diyemez miydi Radomiaklı yöneticilere? E, beni bir şekilde satın, bırakın, ben gideceğim. Ben Samsunspor'da oynayacağım. Daha fazla para kazanacağım. E, Polonya çok soğuk. Ben burada yaşamak da istemiyorum. Sıkıldım gibi bahaneler üretemez miydi? Üretirdi. Ama çocuk benim sözleşmem var. Karar sizin demiş Radomiaklı yöneticilere ve kulübünü satmamış. Kulübünün arkasında durmuş. Ya bunlar çok e, kıymetli şeyler. E, önemli şeyler. Ben hani Capemba'yı bu taraftan da e, çok takdir ettim. Yaptığı şey doğru. E, kulübüyle olan sözleşmesine sadık bir şekilde devam ediyor e, kariyerine. Samsunspor otuz dört e, başkanın açıklaması için ne düşünüyorsun demiş. Şimdi arkadaşlar başkanın açıklaması kıymetliydi bence. Yani e, sustuğu için de eleştirildi, konuştuğu için de eleştirildi. Konuştuğu için zaten hepimiz eleştirdik birçok konuda. Ya ben Beşiktaş maçındaki atmosferi hiç unutamam. Yani başkanı seven sevmeyen herkes Beşiktaş maçından e, önce ya da Beşiktaş maçı sırasında e, Yüksel Başkan'ın arkasında durdu, sahip çıktı. Stadyumda Yüksel Başkan'ın adını haykırdı ya Samsunsporlular doksan dakika. Ama maçtan bir gün sonra e, Samsunspor taraftarı adına e, özür dilerim gibi açıklamalar. Bak bunlar çok kırıcı şeyler. Beni de çok üzdü. Bu bence olmamalıydı. Bence yanlıştı. Net bir şekilde söyleyeyim yani. Burada Samsunspor taraftarıyla daha da bütünleşilebilecek bir atmosfer oluşmuştu. O gün Samsunspor taraftarı gerçekten kazanılabilirdi. Şehir tek yumruk olabilirdi. Yani inanılmaz derecede güzel bir ambiyans, güzel bir hava vardı. Çünkü Samsunspor taraftarı o gün başkanının doğru söylediğini de biliyordu. Ağzından çıkan tek şey neydi Yüksel Başkan'ın? Beşiktaş Samsunspor'la denk bir takımdır. Bu. Beşiktaşlar çıktı buradan kuruldular. Samsunspor taraftarı da doğruya sahip çıkar, sahip çıktı. Ama sonrasında aynı e, tonda devam etmedi açıklamalar. İşte özürler falan olunca iyice gerginlikler başladı. Sonra makyaj muhabbeti oldu. Hani biraz kronolojik olarak gittim. Biraz uzun anlatmış oldum ama e şimdi gelinen noktada ne oldu? Ee, başkan bir açıklama yaptı. E, bunu değersizleştirmeye çalışan bir grup da var ama e, bunun değerli olduğunu fark eden bir grup da var. Ne olursa olsun e, beyan esastır. Orada birlik vardır, beraberlik vardır. E, tekrar kenetlenme isteği arzusu vardır. Buna böyle bakmak lazım. E, adım atılmadığı zaman neden atılmıyor? Atıldığı zaman da niye böyle atılıyor gibi bakmak bence çok yapıcı değil. Ne olursa olsun bir adım atılmış, e, güzel bir mesaj yayınlanmış. Bu mesajı da sahip çıkmak gerekiyor diye düşünüyorum. E, sonuç olarak Samsunspor için en önemli şey birlik ve beraberlik. Evet arkadaşlar, Elayis Tavşan'ın transferi için açtığımız e, yayını şimdi sonlandırmak durumundayım. Takip etmeyen arkadaşlar varsa lütfen takip etsinler. Sizin takipleriniz çok kıymetli. E, burada abonelikleriniz çok kıymetli. O fırsat buldukça kesinlikle bu transferlerde e, yayın açacağız. Transferleri ambiyans sizlere aktarmaya çalışacağız. Onun dışında e, uzak diyarlardan bir futbolcu gelirse, bir şey olursa uçak yayını da yaparız. Samsunspor'a kalkan uçağı burada beraber de takip ederiz. E, her şeyi sizlere ambiyans sıcağı sıcağına vermek için elimden geleni yapıyorum. Burada sadece sizlerin e, takip etmeleri, mümkünse abone olmaları bizim için çok kıymetli. Daha doğrusu benim için çok kıymetli. E, saat yirmi ikide özel bir yayınımız var. Anadolu Talks var. Onun hazırlığını yapmak durumundayım.
E, o yüzden şimdi yayına e, son veriyorum. E, yaklaşık kırk beş dakika sonra Anadolu Talks'ta e, biliyorsunuz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki o dönemlerde Adana Demirspor bizim e, Samsunspor camiası olarak çok büyük e, sıkıntılar yaşadığımız, problemler yaşadığımız bir camiaydı. Ama gelinen noktada Murat Sancak yönetiminin e, nerelere gittiği, neler yaşadığı ve neler yaşattığı ortada. E, inanılmaz bir Adana Demirspor e, kaos yayınımız var saat yirmi ikide. Bakalım neler oldu, neler yaşandı ve bundan sonra Adana'da neler bekleniyor, bunları konuşacağız. O bağlamda şimdi yayını kapatıyorum. Sizden takip ve mümkünse abonelik bekliyorum. Saat yirmi ikide yine burada görüşmek dileğiyle. Yusuf kardeşim sen de gelmişsin. Hoş geldin ve hoşça kal.